Herkesin aklında, kalbinde yer etmiş o büyük soru. İslam dünyasında yüzyıllardır hem büyük bir umut kaynağı olan hem de çokça tartışılan o konu. Mehdi gelecek mi? Gelin bu sorunun peşine düşelim ve kaynaklar bize ne diyor hep birlikte bakalım. O zaman lafı hiç dolandırmadan direkt soralım. Peki Mehdi gelecek mi? Bu sunumun sonunda bu soruya çok daha net bir cevap verebileceksiniz, buna eminim. Ve işte en kestirme cevap. Evet, ehli sünnet alimlerinin büyük çoğunluğuna göre Mehdi gelecek. Ama durun, burada çok ama çok kritik bir nokta var. Bu inanç Kur'an'daki net bir ayete dayanmıyor. Kaynağı Peygamber Efendimizin hadisleri. Bu ne demek? Yani Mehdi'ye inanmak, imanın altı şartı gibi bir temel esas değil. İnanmayanı dinden çıkarmaz. Ama bu konunun önemsiz olduğu anlamına da gelmiyor tabii. Bu cevabı tam olarak sindirebilmek için önce temelleri bir sağlamlaştıralım, değil mi? Yani Mehdi dediğimizde tam olarak kimden bahsediyoruz? Görevi ne olacak? Gelin önce kelimenin kendisine bakalım. Mehdi. Arapçada hidayete erdirilmiş, yani Allah tarafından doğru yola ulaştırılmış özel kişi demek. Aslında ismi bile bize misyonu hakkında çok şey söylüyor. Kaynaklara göre Mehdi, ahir zamanda, yani dünyanın sonlarına doğru ortaya çıkacak bir lider. Hem de ne zaman biliyor musunuz? Yeryüzünü zulmün, adaletsizliğin tamamen kapladığı o karanlık dönemde. İşte onun temel görevi de tam olarak bu. Bozulan düzeni tekrar kurmak, yeryüzünü adaletle doldurmak ve o zor zamanda Müslümanlara liderlik etmek. Şimdi, bakın, buranın altını kalın harflerle çizmemiz lazım. Mehdi ne kadar olağanüstü bir lider olursa olsun kesinlikle ve kesinlikle bir peygamber değil. Yani Allah'tan vahiy almıyor. O da bizim gibi bir insan ama Allah tarafından bu çok büyük görev için seçilmiş, doğru yolda olan salih, yani iyi bir insan. Bu ayrım çok önemli. Peki, iyi güzel de bütün bu bilgileri nereden biliyoruz? İşte az önce de söylediğimiz gibi Mehdi inancının bütün temeli Peygamber Efendimizin sözlerine, yani hadis-i şeriflere dayanıyor. İşte bu hadis konunun en temel delillerinden biri. Peygamberimiz çok net bir şekilde kendi soyundan, kendi ismini taşıyan bir liderin geleceğini müjdeliyor. Mehdi inancı işte bu ve bunun gibi birçok hadise dayanarak şekillenmiş. Fakat alimler bu konuda kılı kırk yarmışlar. Yani Mehdi ile ilgili söylenen her söz, her rivayet aynı derecede güvenilir değil. Bunları sınıflandırmışlar. Bazıları sahih, yani en sağlam, en güvenilir kategoride, bazıları hasen, yani iyi seviyede ama bazıları da zayıf olarak kabul ediliyor. İşte bu yüzden bu konu her zaman büyük bir dikkatle ve ihtiyatla ele alınması gereken bir konu. Şimdi gelelim madalyonun diğer yüzüne. Bu inancın maalesef bir de çok karanlık bir tarafı var. Tarih boyunca bu konudaki en büyük imtihan, en büyük tehlike kendini Mehdi diye ortaya atan sahtekarlar olmuş. Ve işin en ilginç yanı ne biliyor musunuz? Peygamber Efendimiz bu tehlikeye karşı bizi tam 14 asır öncesinden uyarmış. Bakın ne diyor? Kendisinden sonra yalancıların, sahte davetçilerin çıkacağını açıkça haber veriyor.
Bu sahte Mehdilik iddiaları öyle basit iddialar değil, İslam tarihindeki en büyük fitnelerin, yani en büyük kargaşa ve bölünmelerin fitilini ateşlemiş olaylar bunlar. Neden bu kadar tehlikeli peki? Çünkü bu sahtekarlar insanların en çaresiz anlarını, bir kurtarıcıya duydukları o derin umudu ve ihtiyacı kullanıyorlar. Bu zaafı sömürerek kitleleri peşlerine takıyorlar ve sonuç, Müslümanlar arasında derin ayrılıklar, kavgalar, hatta kan dökülen savaşlar. Tehlike işte bu kadar gerçek ve bu kadar büyük. Peki, tamam, bir yanda böyle bir inanç var, diğer yanda böylesine büyük bir tehlike. O zaman biz ne yapacağız? Bizim duruşumuz nasıl olmalı? Mehdi'yi nasıl beklemeliyiz?
İşte İslam'ın güzelliği de tam burada ortaya çıkıyor. Bize müthiş bir denge öğretiyor. Bakın, yanlış olan tavır şu: aman nasılsa Mehdi gelecek, o her şeyi düzeltecek diyerek kenara çekilmek, tembellik etmek, sorumluluktan kaçmak. Bu pasif bekleyiş. Doğru olan ise aktif mücadele. Yani Mehdi ister gelsin ister gelmesin, sanki o hiç gelmeyecekmiş gibi dinini en güzel şekilde yaşayan, ahlaklı, adaletli, çalışan, çabalayan bir insan olmak.
Şu hadis aslında bütün bu felsefeyi tek cümlede özetliyor. Kıyametin kopacağını bilsen bile elindeki fidanı dikmekten vazgeçme. Mesaj çok net. Asla umutsuzluğa kapılma, asla görevini bırakma, son ana kadar çalışmaya, iyilik yapmaya devam et. İslam'ın ruhu budur işte. Pasif bir bekleyiş değil, aktif bir çaba. O zaman hadi bütün bu konuştuklarımızı bir toparlayalım. Buradan çıkarmamız gereken ana fikir ne? Mesele oturup beklemek değil, her an hazır olmaktır. Özetle aklımızda kalması gereken 4 kilit nokta var. 1. Mehdi'nin gelişi hadislere dayanan ciddi bir konudur ama imanın şartı değildir. 2. Şu tarihte, şu yerde gelecek diyenlere asla inanmayın. 3. Kendini Mehdi ilan eden sahtekarlara karşı daima ama daima uyanık olun. Ve 4. Belki de en önemlisi, bizim asıl görevimiz pasifçe bir kurtarıcıyı beklemek değil, her günümüzü iyi bir insan, iyi bir Müslüman olarak yaşamaktır.
Ve bu analizi konunun bütün özünü anlatan şu muhteşem sözle bitirelim. Unutmayın, kurtuluşa erecek olan koltuğunda oturup Mehdi'yi bekleyen değil, onun getireceği adalete, onun ahlakına layık bir hayat sürmek için her gün çabalayandır. Asıl mesele, o kutlu lider geldiğinde onun safında dimdik durabilecek bir karaktere ve imana sahip olmaktır.